Merhaba sevgili takipçilerim. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili takipçilerim, dün trompettaları ayırmıştım. Bugün de dikim işlemi yapılacak. Ve hala oldukları yerde duruyorlar sevgili arkadaşlar. Yalnız bir tane kasa hazırladım. Bu kasanın hepsi bu kasaya sığmaz. Ama sıkıntı değil. Ben başka yerlere de yerleştireceğim onları. Başka kasa ayarlayacağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hepsini buraya dizmişim. Kalanları ya bardaklara veya ufak saksılara dikeceğim. Öyle büyüteceğim. Ben bu harcı dün ayırdığım torftan koydum. Biraz da toprak. Daha ne koymuştum? Çünkü dünden hazırladığım için biraz unuttum. Biraz da Leonardit ekledim. Leonardit toprak düzenleyici. Bunu ziraat mühendisi önermişti. Ondan aldım. Evet sevgili dostlar. Bu sefer eldiven giymeyi düşünmüyorum. Biraz sık dikeceğim onları. Görünüyor mu bilmiyorum. Çünkü tripodu kullanıyorum. Kamerayı sabitledim. Rahat çalışabilmek için. Evet, şöyle. Büyüdükçe ben onları ayırırım. Sıkıntı değil. Şöyle sanırım fazla yaklaştırdım kenara. Yarın büyüyecek çünkü bunlar. Böyle kalmayacaklar. Genellikle köksüz olanları dikmeye çalışıyorum. Şöyle. Köksüz, az köklü vesaire. Bunun kökünü alacağım, bırakmayacağım böyle. Evet sevgili dostlar, bu da köksüz. Çünkü bazılarını kesmek durumunda kaldım. Şöyle. Büyük olanları saksıya dikeceğim dediğim gibi ya saksılara, yok bu büyük, ayrı bardaklara dikeceğim onları. Özellikle ufakları dikeceğim. Şöyle. Bunun hafif kökü var. İlk önce köksüzleri yerleştireyim. Şöyle. Evet. Bugün onlara su vermeyi düşünmüyorum. Kalsınlar böyle bir iki gün. Öyle su veririm.
Güzel görünüyorlar. İnci gibi dizildiler. Şunu buraya dikebilirim. En ufaklarını dikelim de hemen burada büyüsünler. Arada da koyalım. Çok sığsın diye. Bu yaprak ayrıldı. Ama şunu atacağım. İşe yaramaz. Israrla arayan bir arkadaş var. Daha sonra ona dönerim. Videoyu kapatayım, mutlaka dönerim ben ona. Evet. Özellikle minikleri seçiyorum. Şöyle. Kasa dolmak üzere. Ama sanki hiçbir şey alınmamış gibi oradan hepsi duruyor. Evet sevgili dostlar. Hala bunlar duruyor. Şöyle özellikle büyükler. Büyükler duruyor. Ufakları sadece diktim. Her tarafı tıkış tıkış dolduracağım. Telefonu düzelteyim. Evet, büyükler kaldı. Bunlar kaldı. Bunlar yarın dikilecekler. Ya da müsait olursam bugün. Biraz kalabalık oldular ama sıkıntı değil. Biraz daha büyüsünler, ben onları ayırırım. Büyük olanını alırım. Küçükleri bırakırım.
Bazılarının kökünü ben mahsus koparıyorum, istemiyorum. Evet sevgili dostlar, bunlar kaldı. Büyük olanlar. Onlar daha başka zamanda başka saksılara dikilecekler. Evet. Şimdi biraz sukulent ve leş kaktüsü dolaşalım. Bugün açanlardan sevgili dostlar bu özel tür. Özel tür ama ben artık hiç özenmiyorum. Ne kadar özenirsem bozuluyorlar. Gördüğünüz gibi pet şişeye dikmişim. Ama madem ki açtı, düzeldi, ben onu daha başka güzel bir saksıya alacağım. Şöyle ve buradakiler. Arkadaşlar bir tepsi hazırlığımız var yarın. Onu hazırlayacağım. Şöyle bunlardan. Arkadaşa ben söylemiştim, özellikle göstermiştim hangilerinden istediğini. Ümmü Hanım yanılmıyorsam ismi. Evet. Sevgili dostlar. Şöyle. Leş kaktüsleri de bu tarafta. Bu açmış. Açmış ama ben fark etmemişim. Bazen es geçiyorum bazı türleri. Dikkat etmiyorum. Videoda açık renk görünüyor ama aslında biraz daha koyu. Tamamen koyu olan bir tür daha var. Şöyle. Ama videoda şu an kırmızı görünüyor. Yansımadan dolayı ama esas siyah. Hemen hemen koyu bordoya çalıyor. Bakın sevgili dostlar, bardakta açmış durumda. Şöyle. Sarı gibi görünüyor da. Ama işte böyle bardakta olduğu için, yani ufak bir kapta olduğu için fazla büyümemiş. Çiçeği fazla büyümemiş. Gerçek anacı nasıl büyüdüğünü göstereceğim size şimdi. Şu. Şuna bakar mısınız? Kocaman. Çok büyük. Çünkü saksısı daha büyük. Bu da onun aynısı. Yarısı kadar ancak gelir. Ve rengi biraz daha koyu mu desem, açık mı desem bilemedim, yeşile kaçıyor. Bu tam güneş aldığı için gerçek rengini yansıtıyor. Ama bu gölgedeydi. Şöyle tarafta.
Bu da açmış geçmiş, fark etmemişim, yok. Ha, bu ölmüş. Kırılmış, ben fark etmemişim. Bu tarafta da açmış var bir tane. Ama içinde sinekler larva bırakmış. Evet. İlginçtir. Kaç gündür açmış, sinekler buna yaklaşmıyor. Şu taraftan açmışlar, evet. Bu da minereamız. Minik minik, çok seviyorum ben bunu. Jupiter Forst mu? Öyle mi diyorlar bilmiyorum ya. Hala isim ezberleyemiyorum. Bu da kırmızı türü. Hornea'nın kırmızı türü. Evet sevgili dostlar. Bir tane sukulentim var. Arkaya düşmüş. Fark etmemişim. Neler çekti o sukulent, neler çekti. Almam mümkün değil. Arka tarafa düşmüş şöyle. Bakalım görünecek mi videoda? Şu. Fazla yaklaştırdığım için görünmüyor. Evet. Alt tarafa düşmüş. Çıkardım. Kristat bir tür. Şöyle. Bunu keseceğim, böyle olmuyor. Alttan zaten hiçbir özelliği yok. Buradan keseceğim, başka yere dikeceğim. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Şöyle bunu koyayım. Videoyu kapatalım. Ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın.